B D P'nin iki bin on dört bütçesindeki muhalefet şerhinde Türkiye Kürdistan'ı ifadesini kullanması mecliste tansiyonu yükseltti. AK Parti Grup Başkan Vekili Mahir Ünal, B D P'yi eleştirerek yazılan muhalefet şerhinde hiçbir iyi niyet bulunmamaktadır diye konuştu. Muhalefet şerhindeki ifadelerin değiştirilerek yeniden raporun basılmasını istedi. Gündem dışı söz alan M H P Grup Başkan Vekili Oktay Vural da anayasa ve iç tüzüğe aykırı bu ifadelerin çıkarılması için bir an önce gereken adımların atılmasını istedi. Genel kurul devam ederken B D P'li İdris Baluken'le M H P'li Özcan Yeniçeri arasında sözlü sataşma yaşandı. Ardındansa B D P'li Sırrı Sakık ve Baluken tartışmayı sürdürdü. Sinirlenen Baluken Yeniçeri'ye yumruk atmaya çalıştı. Birkaç defa yumruk atma girişiminde bulunan Baluken'e araya giren diğer milletvekilleri engel oldu. Tartışmalar üzerine birleşime ara verildi.